Merhaba arkadaşlar, Geyik Takım kanalına hoş geldiniz. Bugün Ranch Simulator'da çiftliğimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son domuzlarımızı almıştık. Bakayım bunlarda hamile var mı? Dişi hamile değil henüz. Girelim. Bir, biraz odunculuk yaptık biz. Bayağı bir tahta topladık.
Düt düt.
Oo. Ne yapıyorsun?
İyi kanka.
Hadi götür beni.
Geçen ne oldu biliyor musun?
Ne oldu? Böyle kaza mı yaptın geçen?
Aha dur bir saniye. Bir saniye.
<laughs>
Yok yok yok. Paket servise çıkıyorum ya.
Ha.
Pakete çıktım kanka. Bir tane şeyle amcayla karşılaştık. Dedi size bir görev vereyim. Yapın dedi. Paradan yana dedi hiç sıkıntı yok dedi.
Neymiş görev?
Onunla da kanka görevi sormadım. Önce sana bir danışayım dedim. Gece gece dedim bir de zaten uzak yerde.
Şu avcı dayı mı diyorsun yoksa? Ben tanıyorum onu ya.
Avcı dayı mıydı hatırlamıyorum kanka. Nece olduğunu bilmiyorum sormadım. Öyle ufak tefek muhabbet ettik.
He.
Bur- Burgerlarını falan götürdüm. Biraz konuştuk dedi. Size görev vereceğim dedi. Yap dedi bunu. Paradan yana sıkıntınız yok dedi.
Ne parasıymış ya bakalım.
Ben ben de dedim önce dedim dayı dedim bir bahşiş at dedim. iki dolar bahşiş attı.
<laughs> Çok vermiş, yarısını geri vereydin.
Ee, ve aklıma geldi yarısını geri vermek de dedim bir dolar bana da yetmez ona da yetmez. Vermedim.
<laughs> Bizi nereye götürüyorsun?
Dedim iki ciklet alırız dedim.
Markete mi geldik?
E, ciklet almayak mı?
Bakalım. Oo, ne haber abla? Kahven dolu mu? Dolu. Sek içiyor bak kahveyi de ha.
Hmm.
Ne var markette? Tencere, tava, kuşkola. Kuşkola, kuşkola, kuşkola.
Evet.
Kanka şeye mi girsek acaba ya?
Niye?
Serayı yaptıktan sonra biraz arı işine mi girsek? Arı mı bulsak?
Arı, arı olabilir ya. Arıcılığı severiz.
Aynen bir arıcılık yapalım ya. Easter paket. Neymiş ya? yüz dolar diyor. Tavşan mı bu? Alayım mı? Ne kadar paramız var?
Neyi?
Easter paket diyor. Easter basket diyormuş, pardon paket.
O ne?
Bilmiyorum ki.
Şey, yumurta toplama sepeti değil mi?
Olabilir.
Yem su yemimiz var. Daha geleceğiz. Horoz alacağız ama ondan önce kümesi büyütmemiz lazım. Hadi gidelim biz şey yapalım bir.
Ne yapalım?
Şu serayı bir yapalım.
Sera mı yapacağız?
Aha. Odunları hazırladım ya ben.
He, ya gece seninle çalışacaktım doğru. Unutmuşum.
Ben çalışmadım. Ben tek başıma çalıştım. Hazırladım odunları.
Aa, o kadar paket servis attık.
Arkadaşlar bu arada videolarımızı beğeniyorsanız abone olup bizleri desteklemeyi unutmayın.
Evet, unutmayın arkadaşlar.
Şimdiden abone olduysanız çok teşekkür ederiz.
İyi seyirler.
Seyirler. Evet. Nereye yapalım şimdi serayı? Söyle.
Sen illaki bir kroki çizmişsindir.
Yok, hiç çizmedim. Seni bekledim. Beraber karar veririz diye.
Bir saniye ben şuraya bir hemen bir kabak atayım da. Ya da atmayayım. Zaten sera yapacağız dedim.
Hı hı. Yalnız bu odunlar yetecek mi bilmiyorum. Ben bayağı odun hazırladım ama.
Ee, şimdi bu geçici evimiz değil mi?
Ya bu bizim şey, depo olarak kullandığımız, hem de buraya daha sonra bu sosis mosis yapacağız ya.
Evet.
Onların malzemelerini hazırlayacağız. Üst katta filan sosis malzemeleri olacak. Aşağıda e, şeyleri olacak onların, dolapları olacak. Yani bu evi kullanacağız.
Tamam. O zaman
Bu ev yıkılmayacak hiç.
o zaman buraya yapalım. Serayı şöyle getirelim.
E, çiftliğin girişi ne tarafta kalıyor? Dur geliyorum bir saniye.
Ee, çiftli,
Bir yerden odun buldum da. Çiftliğin girişi orada.
çiftliğin girişi
Bence bu tarafa yapsak. Burada daha iyi olmaz mı?
olabilir. Şu taraf.
O zaman
Tamam. Buraya yapalım.
biraz büyük
Evleri de şu karşı tarafa yaparız ya.
olur. Yan yana yaparız olmadı. Şimdi bize önce bir sera malzeme duvarları falan lazım. Onlar neredeydi ya? Önce bir şu tavana atalım da. Şöyle bir, üç, dört.
Ee, kanka bakayım.
Dörtlü yapıyorum böyle.
Dört.
Şöyle beş, altı, yedi.
Az bir şey daha soldan alsaydım. Bak simetrik olmadı.
Soldan.
Evet simetrik olmadı bak.
He. Kıralım. Ha, arkada tahta var lan.
Tahta.
Tahta. Simetrik mi yapayım?
Yani
Şöyle bir, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi bu kurtarmayacak bizi büyük ihtimal.
Ne bizi kurtarmayacak?
İkin,
Kanka buraya bir geniş bir tane daha genişlet.
bir tane daha genişletirsek tavanı nasıl yapacağız? O yüzden geniş.
Nasıl tamam.
Yani bu camlı tavanlarda ee, çok büyük olur. Yapamayabiliriz onu.
Hmm, bakalım.
Sen de bak istiyorsan da. Bakıyoruz. Sera ile ilgili şey göremiyorum. Niye göremiyorum ben ya?
Sera duvarları, sera kapısı. En altta kanka.
Ha evet, en altta. Yani sera çatısı, şu çatı var ya.
Sayfayı geç. Üçgen. Tamam.
O ee, şey oluyor.
Yapılır.
Böyle ikili olursa tam kapatıyor diye biliyorum.
Ee, Kanka şey yaparız. Ee, yapılır yapılır. Üçgen var ya.
Yapılır mı diyorsun? O zaman bir tane daha atıyorum.
Yapılır.
Şöyle yaptım. Arkaya birer tane daha gideyim mi?
Ee, bakalım. Şöyle gelirsen güneşi alacağımız yer olur.
Tamam, şu tahtaları e, ağaç kütükleri bir alsan oradan. Projeyi bir çizelim. Alt taban tamam o zaman. Hemen bir odunlarını yerleştirelim. Geldin mi?
Yani
Hemen camları koyalım. Arkayı yaptık mı tamam.
camı getirdi bak.
Başka taş var mı? Şey, e, tahta lazım mı?
Ee, yok.
Herhalde lazım değil. Okey. Geri yerine koy.
İstersen fazlasını şeye koy. Bunlara koyalım.
Ha evet ya, şu tahtaları bitirelim.
Oo.
Olabildiği kadar olsun.
on sekiz tane mi istiyormuş bu?
Ha.
Çok istiyormuş.
Elimizdeki tahtaları da böyle bitirelim. E şuraya yol yapayım.
Bence tahtaları şimdi harcamayalım. Çok gidiyormuş.
Tamam.
Şunu koymuşsun. Buna da ben şöyle atayım. Şunu da alayım.
Buraya bir yol yapmaya çalışıyorum.
Şunu atayım.
Bir saniye. Ama yapamıyorum. Niye yapamıyorum?
Ben yapayım mı?
Mühendisliğim yetmiyor. Yap bakayım. Yapabiliyorsan.
Böyle.
Ha, yaptım. Tamam.
Ben ne yaptıydım?
Tahta bıraktıydım ben buraya.
Nereye? Yok öyle bir şey. Hayal görmüşsün.
Tamam.
<laughs>
O zaman şimdi bir arı yeri ayarlayalım hemen. Aa, kabaklar çıkmış.
Arayı da hemen çıkmış mı? Topla. Onları da satalım.
Toplayalım. Bunları da giderken satalım, neyle gidecekler artık. Temizleyelim gel o sırada. Şu hurdaları murdaları temizleyelim.
Bunları da satsak iyiydi.
Başka var mı? Şu yıkılmış çitleri falan alıyorum. Şimdi şu çitler kalsın da. Şey, ee, şimdi bu otomatik sulamaya yapmamız için bizim buraya yel değirmeni yapmamız lazım.
Yel değirmeni.
Aha. Yel değirmeni de yapmak için hazır daha ışık gitmemişken ona da bir bakalım. Çiftlik kısmındadır herhalde diyeceğim, yok. O zaman ev kısmındadır. Orada da değil.
Kanka kuyunun falan olduğu yerdedir o.
Evet, bu tarafta herhalde. Heh, buldum.
Aa burada. yüz elli metal.
Şunu şöyle yapacağız. yüz elli metal alacağız da. Senin dayı inşallah çok para verir. Yoksa bunları yapamayız.
Bunu yapamayız. bin beş yüz dolar tutar.
Şöyle yanına yerleştirdim. Burayı komple sulayacak bu. Hadi şimdi uyuyabiliriz herhalde. Kanka. Hadi gidelim.
Hı hı. Al işte. Ben gidiyorum satacağım ya.
Sat sat.
Ben bekle burada.
Bugün ne varmış? Av eti varmış. Domuz köfte, süt. Sattın mı?
Bu ne ya? yüz yirmi dolar nedir ya? Çok çok ucuza satıyoruz bak.
Olsun. Hadi sen bizi bir götür şu dediğin dayıya. Bu arada şapkan hayırlı olsun kardeş.
Eyvallah kanka.
Ne kadar aldın?
Ha, hediye ya.
Hediye mi?
He, paket serviste paket serviste güzel işler oluyor kanka.
Hediye etti.
Boş boşuna açmıyoruz.
<laughs> Sen oraya para için gitmiyorsun anlaşılan.
Gece gece parti vardı. Gençler eğleniyor. Baktım şapka güzelmiş. Ha, dediler hediyemiz olsun. Aldım hemen. Çukka.
Cıkkı cıkkı.
<clears throat>
Tamam, avcı dayıya götürüyorsun işte bizi.
Aramış. Tamam kanka. Burası ben bilmiyorum adam ne iş yapıyor.
Avcı dayı ya. Ne istiyormuş? Bakalım. Üç tane görev veriyor bize. Bu üçünden birini yapın diyor.
Üçünü de yapalım.
Tamam o zaman ben kurnaz tavşanları yapalım hemen. Tavşan yakalayalım. Ha, bir tane buldum. Yakaladım birini. Sinsice gittim. Öldürmeyeceğiz ha. Silah sıkma.
Öldürmek yok mu?
Yok yok. Tavşan getirdim. Tamam, görev tamamlanmış. iki yüz dolar verdi.
iki yüz güzel.
Bir de öldürülen yırtıcı diyor. Ayı filan mı öldüreceğiz ki?
Yani ayı olur, kurt olur, yırtıcı dedikleri onlar.
O zaman, o zaman avlanma vakti.
Evet.
Ya da ayı.
Yanlış tarafa gidiyormuşuz.
Aha, bir tane daha şey var ki. Neyse.
Ayı var.
Ayı mı? Hemen öldürelim.
Ayı önümüzde. Bir saniye. Şöyle yapayım.
Tamam. İndim.
Evet.
Çektim silahı. Şarjör dolduruyorum. Hazırım.
İndirdim.
Şu an.
Öldü öldü.
Olsun, garanti olsun.
<laughs>
Bu soğutucu doldu. Bunu şöyle şöyle koydum.
Onu arkaya koy.
Tamam. Hadi gidelim. üç tane daha lazım.
Hmm.
Aha, sağda bir ayı var.
Sağda.
Ha, ayıydı, görmüştüm. Yanlış mı görmüşüm ya?
Bence senin gözlerin bozulmuş.
Evet, gözlerim bozulmuş olabilir. Yalnız geç olmadan gitmemiz lazım şey burger kapanmadan.
Tamamdır. Bak bizim kamp alanı burası.
Bakayım.
Bizden kimse var mı?
Olta var.
Kimse kalmadı.
Oltayı buradan mı bıraktın sen? Yoksa sizin bebelerin mi?
Ya kalmıştır. Ya bizim sizin yok kanka. Burada her şey ortak.
He.
Avladığımız da ortak, yediğimiz de her şey.
Ha, ben çiftlikten dışarı çıkmadığım için. Köy yerinde ne radyosu ya? Az kurt.
Kurt.
İndim. Çektim. Öldürdüm.
Çok iyi be, tek attım.
Adam.
Ya yeme bize kafadan vurmadın, gördük. Arkamızda da bir tane ha, geyikmiş. Tamam.
Yalnız bize sekiz tane daveti lazım.
Sonradan yapacağımız yırtıcılar onun için işte.
Yanaş. Bakalım ne kadar veriyor.
Ben de geleceğim.
dört yüz on yedi veriyor ama iki tane de ananas var. Onlar fazla para etmiyor zaten. Hadi gidelim.
Ekstra meat alsak mı ya?
Ne?
üç yirmi üçe düşmüş. Ekstra meat. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Kanka, eee, benim acil bir işim var. Sen buradan ava çık. Geliyorum ben.
Tamam.
Şuradaki kankamla bir görüşeyim.
Teyze neredeydi ki?
Merhabalar efendim. Merhabalar. Hoş geldiniz. Tamamdır.
Yine nerelere geldi? Anam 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 ah. Aha. Benzini kontrol etmedik. Benzin bitti. Benzinlik nerede, geçtik benzinliği de. Oh. Nasıl yapacağız? He, şurada. Sol aşağıda herhalde. Allah oraya kadar gider.
Ha. Evet arkadaşlar, yolda kaldık. Bekleyeceğiz. Ben bir benzin alıp geleyim.
Kanka ne yapıyorsun?
Ne yapayım, benzin bitti, benzin. <laughs> Çiftliğe koşarak gittim, benzin aldım, şimdi arabaya doğru geri koşuyorum.
Tamamdır. Beni de bu yapı marketini oradan alırsan.
Alırım. Benzini bir götüreyim de.
Gerçi sen kötü olmuş o ya. Benzine hiç mi bakmadın?
<laughs> Hiç bakmadım, sen de bitirmiş bana vermişsin, tuzak kurmuşsun resmen.
<laughs> Söylemeyi unuttum ben ya. Benzini al diyecektim ama unutmuşum demek ki.
Yapı markette misin?
Yapı marketin oradayım. Almadılar beni ya.
Hah.
Hop ben misin?
Arabayı sen al. <laughs>
Tamamdır. Ee, nereye gidiyoruz?
Şeye, şu teyzeye gideceğiz. Geç oldu saat.
Tamam teyzeye gidelim. İşte paket olmak böyle bir şey.
Ha, teyze bir şey vermiyormuş.
Hoşça kal. Görüşürüz teyze, bay bay.
Konuşmuyor bile teyze bizle. Küsmüş.
Ee, biz ben de şey istediydi bu ya. Ee, domuz etli yumurtamış dedi. Böyle bir şey istemişti. Dedim domuzlarımızı daha kesmedik ablacığım.
Küsmüş mü o da işte, yaşlı insan ne yapacak?
Hemen alınıyorlar, ben ne yapayım.
Yani.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Telefon çalıyor. Hemen. Alo. Tabii ki. Ee, yok abicim ya. Bu gece yapmayı düşünmüyorum. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. İyi geceler.
Ne oldu?
Bu ne ya? Her gün her gün pakete mi çıkılır? Yeter ya. Canımız sıkıldıkça geliyoruz işte.
Yakın zamanda hiç pakete çıkacak bile vaktimiz olmayacak.
Ya kanka biliyorum ben işte kafa dağıtmak için çıkıyorum öyle arada. Hmm, bakalım benzinimiz full, şeyimiz full. Şuradan gidelim.
Sanki biz başka yere gidiyoruz gibime geldi ama.
Ben de farklı bir yerlere gidiyormuşuz gibi anladım ama.
Vallahi
Çık şuradan sağdan yukarı, boş ver yolu.
bir avcı mavcı bulurum diye. Av av av. Aa, çiftlikteymiş zaten.
Geldik. Çadırın oraya götür de bari.
Hemen efendim. Tabii efendim.
Direkt uyuyalım.
Buyurun. Çadırın girişini gördünüz. Ben hemen şunu bir... Üş, yorulmuşuz lan.
Heh. Çabuk sabah oldu ya.
He, bu aralar, bu aralar biz bir tık erken mi yatıyoruz? Ne oluyor? Gel.
Hadi gidelim artık, bulalım şu kurtla şeyi.
Tabii efendim. Ayı var.
Nerede?
Arkamızda.
Gördüm.
Aynadan gördüm ben de.
Çektim tabancayı. Saldırıyor. Şu şarjörü bir değiştireyim de öyle koyayım cebime. Şimdi bir tane daha lazım.
Tabii efendim. Hı. Yok, koku alamadık. Bizim Abdo'nun köpeğini de alsaydık. Burcu alacaksın mı bunu?
Yok ya. O şey bitti, kampanya bir günlüktü ya.
Ee, barbekü yapardık.
Aha kurt.
Hop.
Hayvana üzüldüm ya. <laughs> Niye soğutucuyu açıyorsun ya?
<laughs> Öyle.
Tamam. Şimdi kaç tane etimiz oldu? altı, üç de bunda. Hadi gidelim avcı dayıya.
Avcı dayıya gidelim. Dayının zaten bir sözü vardı. Sözde bize bir şey verecekti. Tüfek verecekti. Falan et.
Dayıya söyleyelim de bu etlerle bir mangal yakalım da yiyelim ya.
Ee, o sırada da tüfek işini hallederiz.
Ha, konuşuruz.
Araya koyarım. Dedim dayıcı şu tüfek güzelmiş ya. Yok mu bize hediye etmen falan.
Evet arkadaşlar, biz dayının yanına geldik. Dayıyla bir mangal yakacağız. Ondan sonra da o sırada bize bir tüfek verecek. Onları bir kakalamaya çalışacağız. O tüfekleri almaya çalışacağız. Ondan sonra da çiftliğimize gideriz. Seramızı geliştiririz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Hoşça kalın. İyi seyirler.
İyi seyirler.